Merhaba arkadaşlar. T Y T denemesinin tarih sorularını beraber çözeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, T Y T'de beş sorumuz var. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Irak iki Ağustos bin dokuz yüz doksanda dünyanın en zengin petrol üreticilerinden biri olan Kuveyt'i işgal etmiştir. İran işgal ettiğini söylüyor. Kuveyt'in işgali üzerine toplanan Birleşmiş Milletler, diğer şöyle de geçebilir kaynaklarda B M, Irak'ı kınamış, işgal ettiği topraklardan kayıtsız şartsız çekilmesini istemiş ve Irak'a ambargo uygulamıştır. Irak'a yönelik yaptırımlara ek olarak Kuveyt'i Irak işgalinden kurtarmak amacıyla A B D öncülüğünde uluslararası bir askeri güç oluşturmuştur. Şimdi Irak'ın Kuveyt'i işgali sonrasında Birleşmiş Milletler tepki gösteriyor ve çekilmesini istiyor, nota veriyor yani burada. Bu işleme biz nota diyoruz tarihte. Nota vermek. Emir veriyor. Ve A B D de buradan askeri güç olarak görevlendiriyor ki Irak Kuveyt'i İran işgalinden kurtar. Orası bağımsız bir yer diyor. Buna bakılarak Birleşmiş Milletler yaptırım gücüne, bakın yaptırım gücüne sahip Amerika'yı gönderiyor. Direkt. Kuveyt'in işgalinin küresel bir sorun. Birleşmiş Milletler küresel bir kuruluştur ve tüm buraya tüm üye olan ülkeleri ilgilendirir ve dünyadaki neresi olursa olsun karar verme yetkisine sahiptir. Amacı demokrasiyi, barışı ve özgürlükleri getirmek, adaleti getirmektir. Tüm dünyadaki barış ortamını sağlamakla görevli kendisi. İlk olarak Milletler Cemiyeti olarak kurulmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nın sonrasında kuruluyor bin dokuz yüz on sekizde. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra adı Birleşmiş Milletler olarak değiştiriliyor. A B D'nin Irak'a askeri müdahalesinin Saddam Hüseyin'in iktidarına son verdiği. Yani burada zaten A B D hani e, A B D burada Irak'a girdiği için e, tabii ki askeri müdahalede bulunuyor. Buradan askeri bir güç oluşturuluyor. Bu nereye gidiyor? Tabii ki de Saddam Hüseyin'in yanına gidiyor. Dolayısıyla her üçünü de alıyoruz. Napolyon'un Mısır işgal etmesi Osmanlı Devleti ile Avrupalı devletlerin büyük tepkisine neden olmuştur. E çünkü Mısır Osmanlı toprağı. Bu sorunu tek başına çözemeyeceğini düşünen Osmanlı Devleti İngiltere ve Rusya'nın desteğini alarak Rusya'ya bin yedi yüz doksan sekizde savaş ilan ediyor. Yani Osmanlı artı, şuraya S olmadı, İngiltere artı Rusya, karşıda kim var? Fransa. Kaç yılında? bin yedi yüz doksan sekiz, yani on sekizinci yüzyıl.
Avusturya'da İngiltere'nin yanında savaşa giriyor. Bak, Avusturya İngiltere'nin yanında savaşa giriyorsa demek ki Fransa'ya karşı giriyor. Bu bilgilere bakarak Osmanlı Devleti dış politikada denge siyaseti izlemiş. Evet. Bak yanına bir sürü devlet almış. İngiltere ve Rusya Fransa'nın Mısır bölgesinde işgal ettiği toprakların çekilmesini ister. İngilizlerin sömürgesi var. Rusların da boğazlardan geçmesini istemiyor Ruslar. Biz oralarda biz hakimiz diyor. Sen diyor geri çekil diyor. Osmanlı Devleti'ne bakıyor. Avusturya'da ne yapıyor? İngiltere'nin yanında savaşa giriyor. Onun da giden sömürgeler olacaktır Yeni Zelanda'ya giderken. Avrupalı devletler ihtilal fikirlerine karşı ortak cephe oluşturmuşlar. İhtilal fikri nerede? Yok. Böyle bir durum kesinlikle yok. Avrupalı devletler arasında çıkar çatışması yaşanmıştır. Evet. Fransa da Avrupalı devletidir. İngiltere de Avrupa devleti. Bakın Avusturya. Dolayısıyla birinci madde ve üçüncü madde cevabımız Denizli olacak. İngiltere temsilcisi Lord Curzon Başbakandı. Lozan Barış Konferansı'nda Türklerin büyük bir zafer kazanarak Batılı devletlere eşit koşullar altında aynı masaya oturmalarını bir, bir türlü içine sindiremiyordu. Yani hem savaş esnasında Türkler çok zor şartlar altında teknolojik olarak silah ve askeri teçhizat olarak çok zor şartlar altında savaşı kazanıp bir de aynı masaya oturmuşuz. Şükretmiyorlar da yani e, neyse ve bunu içine sindiremiyor. Çünkü kaybettiler. Nitekim görüşmeler boyunca Lord Curzon sık sık Mondros'u hatırlatmış. İsmet Paşa da ben buraya Mondros'tan değil Mudanya'dan geldim diyor. Şimdi bakın burada Mondros otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Osmanlı Devleti'nin fiili olarak artık tamamıyla sona erdiğini ve Mudanya ise milli mücadele sonucunda artık Misak-ı Milli'nin kabul edildiğini ve Boğazların tamamıyla Türklere hakimiyet alanı sağladığı bir dönem. Mudanya ile Türkiye artık milli mücadeleyi kabul etmiş ve uluslararası tüm camiaları anlaşmayla imzalamış. Dolayısıyla burada bakın Mondros nedir? Daha sanki milli mücadele olmamış, sanki Serv Anlaşması'yla, Mondros Mütakeresi'yle İngiltere burayı paylaşmış gibi hemen ne yapıyor? Milli mücadelenin bir sonucu olarak görmüyor. Yani tanımıyor gibi. Hatta zamanı gelecek Lozan görüşmelerinde Mondros'u unutacaklar, Serv'i kabul ettirmeye çalışacaklar. Babasının toprağı ya.
Dördüncü soru. Sümerler'de her şehir devleti bir tanrı adına kurulur ve Ensi ya da Patesi adı verilen rahip krallar tarafından yönetilir. Rahip krallar var. Demek ki dini teokrasi bir birlik var. Bakın. Eğer rahip kral varsa hem dini temsilci hem siyasi temsilci. Demek ki laiklik yok. Sümerler'de krallık babadan oğula geçerdi. Demek ki saltanat var. Tanrı vekili sayılan Sümer kralları dini ve siyasi yetkileri kendine toplar. Zaten demin rahip kraldan bunu çıkarttık. Siz de artık bunu çıkartmalısınız. Rahip kral dediği zaman dini ve siyasi yetki. Bakın ben daha burayı okurken bunu buradan çıkarttım. Artık sen de ne yapacaksın? Bunu ezberleyeceksin, hemen çıkartacaksın. Babadan oğula diyorsa saltanat diyeceksin. Patesilerden biri komşu sitelere, yani burada bakın iller var. Egemenliği altında Lugal, bütün Sümer ülkesine hakim olursa Lugal kalma ünvanını alırdı. Bu bilgilerle Sümerlerle ilgili aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olamaz? Siyasi birlik olmadı. Bakın eyaletler var. Patesi adı verilen ya da Lugal var. Monarşi yönetiminin tek kişi var. Bakın kral var. Tek kişi. Hem siyasi hem dini. Şehir devletler arası hakimiyet mücadelesi yaşandı. Evet. Bir komşu birisi diğer sitelerin egemenliği altına alınırsa Lugal oluyor. Demek ki orayı da almak için karşı siteyi, yani diğer bölgeleri almak için de mücadele var. Ki Lugal unvanını almak isteniyor. Gücün meşruiyet kaynağının dine dayandı. Evet. Rahip kral. Mezopotamya'da tarihi devirlere geçen, yani tarihi devir yazıyı. Bakın sizi burada yanıltmak istiyorsun. Yazıyı Sümerler bulduğu için milattan önce üç bin iki yüzde hemen o zaten Sümerler yazıyı bulmuştu, bu doğru, hemen hemen bu doğru, hemen geçelim diğer sorulara. E burada ne olabilir? Sen burada ne, ne yapabilirsin arkadaşım? Bakarsın e burada siyasi birlik var, kral var. Bak babadan oğula geçiyormuş deyip A'yı işaretleyebilirsin. Yapma. Sana burada yazıyı bulunduğuyla ilgili, yazının bulmasıyla ilgili bir bilgi vermiyor. O yüzden yukarıdaki bilgilere göre diyor. Bu, bu bilgilere göre yazıyı Sümerler bulmuş olabilir ama burada yazıyı Sümerlerin bulduğu yazmıyor. Metne bağlı kalmamız lazım. Bir harita sorusu var. on dördüncü yüzyılla ilgili. Yani bin üç yüzlü yıllardan bahsedecek. Anadolu'da farklı farklı beylikler var. Gördüğünüz gibi. bin üç yüzlü yıllarda Anadolu'da siyasi birlik yok. E doğru, yok. Bakın zaten bin üç yüzlü yıllar demiştim. on dördüncü yüzyıl olduğu için. Yok. Trabzon Rum İmparatorluğu'nda Türkiye Selçuklu topraklarına kurulmuştur. Yani Trabzon İmparatorluğu burada. Hani Türkiye Selçuklu Beyliği burada değil ki. Türkiye Selçuklu Devleti. Hayır. Osmanoğulları bir uç beyliği olarak kurulmuştur. Evet, bakın uç beyliği. Burası. Eratna Devleti diğer beyliklere göre daha geniştir. Evet, Eratna Beyliği'ne bakın arkadaşlar. Büyük.
Memluklar ile Bizans'ın da Anadolu toprakları vardır. Bakalım. Memluklar, evet. Bizans, evet. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneği oluyor. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İnşallah çok fazla yanlış yapmamışsınızdır. Yanlışlarınızla ilgili bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.